Aleyna'ya aşık olduğum için elendim. Sercan'dan utandıran itiraf şok etti. Acun Ilıcalı bunu sizden asla beklemezdim dedi. Survivor adasında sular durulmuyor. Nefsinin kurbanı olan Sercan'ın söyledikleri sevenlerini şok etti. Sercan hakkında ilk kez konuşan Acun Ilıcalı gördükleri karşısında şaşkınlığını gizleyemedi. Bunu Sercan'dan ve Aleyna'dan asla beklemezdim. Bir aşk nelere bedel oldu. Aleyna ise iki erkeği resmen elinde oynattı. Bir kadın yine yaptı yapacağını. Sercan utancından konuşamadı bile. İkili arasında yaşanan gelişmeler takipçilerini şaşırttı. Aşk Adası yarışmasında yine beklenmeyen haller aileleri üzmeye devam ediyordu. Günlerdir izleyicilerin gündeminde olan Sercan, Yunus Emre ve Aleyna aşkında yeni gelişmeler duyanları hayrete düşürdü. Yunus Emre ile Aleyna aşkını zaten bilmeyen ve duymayan kalmamıştı. İkili birkaç gün önce araya resmiyet koymuş, aileleri için birbirinden uzak duruyorlardı. Gizli saklı aşklarını devam eden ikili yasak aşklarını kapatmak için Sercan'ı kendilerine kurban olarak seçmişlerdi. Bir dönem Yunus Emre'den sonra Sercan'la adı geçen Aleyna'nın Sercan'a aşık olduğu söyleniyordu. O zamanlar ise sürekli Yunus Emre ile atışan Aleyna, başta ailesini sonra ise takipçilerini inandırmayı başarmıştı. Sercan'ın güvenini kazanan Aleyna, iki erkek arasında kazanarak Sercan'ı eledi. Acun Ilıcalı ise gördüğü manzara karşısında şok olduğunu gizleyemedi. Ben Sercan'ın asla eğleneceğini düşünmüyordum. Nasıl olur da Aleyna'ya yenileceği aklıma gelmemişti. Sercan gözyaşları içinde adaya veda ederken Sercan'la ilgili herkesi şok eden iddialar ortaya atıldı. Sercan, Aleyna'ya acıdığı için ve onu çok sevdiği için Aleyna'ya karşı bilerek yenildi ve kimileri ise bu duruma kadının gücü diye adlandırdı, bazıları ise Aleyna Sercan'ı resmen kandırdı diye nitelendirdi. Sizler Sercan ve Aleyna arasında yaşananları nasıl adlandırıyorsunuz? Yorum kısmında fikirlerinizi paylaşmayı